Tamamdır.
ISIS olursa koruyacağız abi.
Aynen. Biz zaten baskına gidersek hepsi bizle uğraşır. O ara kendisi gelişir.
Dua et ama iyi oynuyor olsun ya. Bazen ISIS alıp da hiçbir şey yapmayanlar oluyor. Nefret ediyorum. Kim Loki geldi. Kanka tam baskın ekibi. <laughs> Şununla bir ISIS'e girersek.
Tabii.
<laughs>
Ayısı direkt Allahu Ekber direkt bu şekilde lazım abi.
Kanka bu sefer kendi bildiğim şekilde şey yapıyorum, tamam mı?
Tamam. Sen bilirsin.
Yalnız av da yok, şey de yok. Ben şunu en baştan kullanacağım mecbur.
Bende de av yok şimdi. Arkadaşlar şunu keser misiniz? Hani ben mi keseyim? He? Kocaman adamım ben mi?
Ne oldu? İşçiler mi çalışmıyor?
He, böyle izliyorlar şeyi.
Loki Reis ortada. Şöyle güzel bir şov yaparsa.
Ratingi düşüktü Allah hiç umut etmiyorum ben ondan.
Ben zaten siz yokken ne zaman oynasam veletler denk geliyor. Büyük ihtimal bu sefer de öyledir.
Ekonomisini yok ettim adamın var ya.
Tilbúin.
Bütün işçilerini doğradım. Altın işçilerini kestim.
Doğrudur. Altını sen kesin, eti de ben kestim ileri tarafta. O 3-5 tane piyade gönderdim, onlar mahvetti. Senin arka taraf izleyemedim de büyük ihtimal dediğin gibi adamı bayağı kesmişsin ki orada resign attım. Bu arada ben üstleri bulamadım ama üstleri arkadaysa daha iyi. Direkt şöyle ortada bir yere açılırız.
Tilbúin. Veiðimaður.
Kanka ben şöyle ortaya açılacağım.
Ben de öyle yapacağım.
İşçileri biraz ileri gönderiyorum. Başlarına bir şey gelmez umarım.
Kardeşim ne izliyorsun? Gitsene şuraya.
Kanka ben şuraya açıldım. Sen de o yakın tarafa bir yere gelirsen mükemmel olur. Ha,
Ben
ben çok mu ileri açılmışım ya? Bizim eleman ne yapıyor?
Ben bir tanesini direkt ISIS'i bulmaya gönderiyorum şimdi.
Ben de öyle yapacağım zaten.
Skipan. Samþykkt.
Evet.
Skipan. Já.
Benim işçim nerede? Ha, buradaymış.
Skip.
Nerede senin işçi?
Já. Veiðimaður.
Já. Samþykkt. Tilbúið. Hver er þar? Samþykkt. Já.
Şurayı da diyoruz.
Samþykkt.
Já, samþykkt. Hver er þar? Tilbúinn. Grjótsveinn.
Dediğim gibi biraz geç ikinci çağa geçerim de şimdi ikinci çağda yapabilirsem bir şov yapmaya çalışacağım.
Hver er þar? Skipan. Ég vil. Ég vil.
Ben şu an ikinci çağdayım.
Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já.
Biraz lag yapmaya başladı.
Já.
Aşırı değil oynayamıyoruz.
Skipan. Samþykkt.
Samþykkt.
Já, já, tilbúið, já. Ég vil. Skipan. Samþykkt.
Ben buldum ISIS'i.
Tilbúið. Já.
Çok güzel.
Ben ordu basıyorum bayağı kanka, haberin olsun.
Skipan. Já. Samþykkt. Timbursveinn.
Tamam. Ben de birazdan açılacağım, bekle.
Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Til já.
Já, samþykkt. Hver er þar?
Adam bak şurada. O da sana saldıracak herhalde.
Hver er þar?
Já. Ég vil. Samþykkt.
Sen agresif oynamak yok kanka.
Hver er satt? Satt.
Hver er það? Ég vil.
Já. Samþykkt. Hver er það?
Ben senin oraya doğru çekiyorum orduyu. Arkasından devam gelecek yine.
Já. Já.
Ben bayağı büyük, büyük bir ordu kurdum.
Güzel abi.
Skipan. Já.
Skipan tilbúin. Ég vil. Tilbúin.
İsis'e de alıyoruz değil mi?
Bu abi. Benim ordu hazır. Kanka orduyu götür.
Skipan. Ég vil. Hver er samþykkt?
Çektim.
Satt.
Şey gelirse Loki'ye yazdım da.
Atrás. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já.
Sizi bekliyorum.
Samþykkt.
Hver er það? Samþykkt. Ég vil.
Loki geliyor değil mi? Abi 5 tane şeyle mi geliyorsun? Yapma ya.
Tilbúinn.
Já. Fjósamaður.
Go abi.
Skipan. Samþykkt.
Tilbúin.
Selamünaleyküm.
Tilbúinn. Samþykkt.
Merhaba.
Skipan. Samþykkt. Skip, já.
Abi bu niye dalmıyor?
Skipan. Atrás. Hver er það? Tilbúinn til orrustuslag. Já.
Abi çok kötü şeye bastım.
Atrás. Já.
Abi zarar verin. Şeylerini altın kasanlarını alalım.
Aynen. <clears throat>
Skipan. Sækið fram.
Já. Já.
Já. Hver er þar? Til orrustuslag. Skipan. Já. Til orrustuslag.
Skipan.
Já. Grjótsveinn.
Já. Tilbúinn. Timbursveinn. Tilbúinn. Ég vil.
Tilbúinn. Já. Atrás. Skip. Atrás. Tilbúinn. Atrás. Já. Já. Hver er þar?
Herif hala şey yapmıyor mu abi?
Aa bu.
Bütün hani
Hver er þar? Til
Abi
ekonomisini verdik ama
orrustuslag.
abi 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 adam yardıma geldi.
dönüyorum.
Skip.
Direkt işçilerini keselim.
Já. Til orrustuslag.
Yani dönmez.
Já.
Kes işçileri keselim. Aa, herif ceasefire attı. Çık abi.
Skipan. Tilbúinn. Samþykkt.
Nereye çekelim? Şurada topla.
Şuraya aynen oralara bir yerlere toplanabiliriz.
Já. Tilbúinn. Ég vil.
Abi seçeceksin mi? Bir şey seçerken niye zorlanıyor bu kadar anlamıyorum.
Lag var.
Skipan. Já. Já. Samþykkt.
Já.
Hver er þar?
2.
Timbursveit.
Hver er þar? Já. Timbursveinn. Já. Satt.
Skipan. Samþykkt.
Hver er þar? Satt.
Skipan. Tilbúinn. Ég vil.
Tilbúinn.
Abi orayı alabileceğiz mi?
Tilbúinn.
Loki bayağı hoşaf çıktı bu arada.
Alırız abi. Aynen. Adam zaten şey söylüyor direkt.
Skipan. Satt. Hver er þar? Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt. Já.
Alamayabiliriz ama çok hasar verdik adama ya.
Já. Samþykkt.
Bayağı
Já.
geriledi yani herif.
Samþykkt.
Tilbúinn. Ég vil. Já. Samþykkt.
Skipan. Samþykkt.
Geri çek, geri çek kanka.
Ég vil. Já. Já.
Tamam. Ben geri çekeceğim zaten. Birazcık şey yapmam gerekiyor yani. Toparlanmam gerekiyor. Çok fazla saldırmaya odaklandım.
Ég vil. Samþykkt. Samþykkt.
Ekonomi patlayacak böyle olursa.
Já. Satt.
Şuraya. <clears throat> Adama sürekli emir veriyor. Ben geri çekeyim mi orduyu biraz?
Geri çek ya, geri çek kanka.
Şuraya çek.
Skipan. Já. Tilbúinn. Samþykkt.
Tilbúin. Satt.
Já. Samþykkt. Já.
Elinde biraz odun var mı? <clears throat>
Benim hiç yok ya. Diğerlerinden var da. Odun kıtlığı çekiyorum ben de hatta odun işçi oluyorum şu an.
Tamamdır. Tamamdır, sıkıntı yok.
Ég vil. Skip. Ég vil. Skipan. Tilbúinn. Samþykkt.
Kanka tekrar bir adama dalabilirsek bayağı hasar bırakırız herhalde.
Toparla.
Aa, ona dal diyor. Ben onu yıkıp geleyim mi bir ya? Kanka ben oraya çekiyorum.
Sen bilirsin.
Ha, o da oraya gidiyor. Güzel abi.
Já. Ég vil.
Bu arada benim nüfus dolmuş ya. Abi siz gelin şu evi hemen inşa edin de. Gel hadi dal. Together hadi.
Tilbúinn. Til orrustuslag.
Sen gel şurayı gözle de. Hadi. Zaten bir taneymiş. Bu arada şey çöp olabilir. Adam hala... <laughs> Yo, gerçi medium'a basmış. <clears throat> Biz bununla buradan devam edek mi ya?
Tilbúin. Timbursveinn.
Siz bilirsiniz. Ben şey tutarım.
Adama go on dedim. Ama diğerlerini falan bilmiyoruz. O sıkıntı.
Já. Samþykkt. Já. Já.
Vallahi go on dedik de. Adamın cidden yeri hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.
Já. Samþykkt. Ég vil.
Aa, adam daha yeni duvar çekiyor. Bir şey diyeyim mi? Şu Zeus'u alabiliriz.
Nerede adam?
<clears throat>
Çok kanka. ISIS'e bir çökelim ya.
Já.
Sen birini çekeyim mi orada? Oo.
Çek. Ben bayağı güçlü.
Oy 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 oy.
Merkezden bayağı uzakta. Kötü oldu ya.
Ben bayağı iyiyim kanka. Benim ordu sağlam.
Benim orduyu orada yerlerse bayağı sıkıntıya girerim ben.
Hepsini getirme istiyorsun. Ben baskını yapacağım, adam ikinci TC falan varmış. Bayağı ilerliyor.
Odun varsa çok iyi olur. Şu upgrade'leri alıp öyle geçeyim diyorum ben.
Çok yok ama biraz atarım. En fazla bu kadar olabilir çünkü benim de çok az.
Valla benim orduyu yediler orada. Benim bir süre beklemem gerekecek. Ben atlı da basıyorum biraz. Olur mu?
Olur, olur, olur. Ah, bu herif biri çok kötü.
Etin var mı? Fazla olacak biraz ama.
Etim yok kanka. Et veremem ya. Sana etim çok az.
Tamam. Şeye bir sorayım. Ki. Bana şuradan dalarsa çok kötü olacak ama. Orada orduyu biriktirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Şuradan biri mi geliyor? Ben mi yanlış gördüm?
Kanka ne dedin?
Abi vallahi şuradan geliyor.
Şuradan ordu getirdim de abi. Mısır mı?
Ananı sikeyim seni. Ah tam da tahmin ettiğim olmuş. Sıçtım onun ağzına.
Kanka dal dal dal.
Sıçtım onun ağzına.
Kanka burayı yakayım istiyorsan. Ama adam hemen kaçırır ya boşa.
Yok yok. Buraya yardıma gelebilecek var mı ya? Benim oğlum
Gönderdim gönderdim geliyor.
başka nerede altın var?
Ama benim ciddi bir ete ihtiyacım var.
Orada
Skipan.
Ben herifi bayağı dövdüm ya.
Timbursveinn. Satt.
Şu an et anlamında cidden bir şey çıkmıyor benden ya. Çünkü 3 yerden birden... Ay yan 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 yan. Kanka şunları yakabildiğim kadar yaktım valla.
Aynen gördüm abi. Aleykümselam canım.
3'e geçemiyorum abi ya, et yok.
Já, satt.
Cidden.
Ceasefire attı. Kim attı ya? Sokacağım ceasefire'ınızı ya.
Şuraya çek abi, benim Valkürleri iyileştirsin.
Geliyorum ben ordu toplayacağım.
Abi şu durmadan üçer beşer şey yolluyor. Gözünü seveyim bir şey yap ya.
Hver er það? Ég vil.
Lan sakın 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 sakın.
Benim mekana geldi, geri gitti. Güzel. Abi ben 3'e geçemedim adamlar.
Tilbúinn.
Satt.
Ben şu 5 işçiyi de direkt ete vereyim ki.
Ben de aldım artık ya bu herif. Ben bayağı ordu getirdim. Hayvan gibi bir de ordu. Çok güçlüler.
Ben oraya biraz daha çekeyim diyorum da şey sıkıntı işte. Şimdi öbür adam bana saldırırsa diye vallahi çektim ya. Bundan sonra olacaksa olsun.
Kanka ben bayağı ordu bastım gönderdim oraya. Alalım orayı.
Satt.
Hver er þar?
Daldım.
Çektim.
Samþykkt.
Ortalığında yakacak ağaç. Gerçi sen o yeteneği kullandın mı bilmiyorum da.
Abi bu niye buz atamıyor?
Oy kanka bana daldı. Adam şeyle geldi hem de.
Şuradan bir şey.
Orayı almamız lazım. Bu adam beni burada mahveder yoksa.
Dondurdum ordusunun bir kısmını.
Samþykkt.
Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Samþykkt.
Adamsın. Diğeri de geliyor. Benim acilen şu şeyi yıkmam lazım yoksa içimden geçecek.
Geliyorum ben yardıma gelmeye çalışıyorum sana.
Abi şaka mısın? 50 et yok, şeyi basamıyorum ya.
Ne lazım?
50 et atsan yeter, çağ atlayacağım da 3'e.
Al hepsinden yolla.
Adamsın.
Kanka adamın base'ine şeyine odaklan. Ana binasına odaklan.
Tamam. Çöktüm hepsini. Ben orayı bir kez daha dondururum.
Ben sana da
Tilbúinn. Já.
3'e geçebilirsem.
ben tur atacağım zaten oraya.
Buradan 2 kişi de almışlar da.
Ağlayın şimdi.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Hadi bak.
Adamsın. Hadi bak.
Ağlayın.
Benim şura çok kötü. Ama almış ya. Çok ya.
Kanka hepsi damage yedi ya. Hepsi ekonomileri bok oldu yani. Söyle söyleyeyim sana.
Şu okçu kulelerini bir yıkabilseydik. Kanka buraya...
Kanka bir tane attı sarısı.
Hop.
O Jojo geldi savaşın ortasında.
Kolay gelsin beyler.
Ben orayı bir kez daha dondurabilirim.
Eyvallah. Sarı resign attı. Sen kendi yerini dondur kanka. Dondur orayı.
Samþykkt.
Sana dalan yere.
Ben elimden geldiğince ordu yolluyorum. Bey kanka oradaki orduyu çek bak. Şuradaki orduyu getir.
Çekeyim mi bu tarafı?
Adam sarıda. Dizayn attı sarıda. Kestik herif.
Ben hiç takip edemedim.
Getir. Lan ben orduların hepsini getiriyorum sana.
Eğer sıkıntı olmaz dersen ben sonra kuruluruz neyse. Oraya kurulayım mı diyecektim de önce bir şurayı kurtarak da. Kanka adam şampiyon.
Aynen. Sen
Bu şey miydi ya? Poseidon muydu? Ben hiç bilmiyordum.
kanka arkasından bayağı ordu getiriyorum ben onu.
Satt.
Bak bana dalıyor. Çok iyi. Bana dalması iyi. Senin üstünden şey alırız. Agresifliği alırız.
Samþykkt. Hver er þar?
Abi bronz bastı şuraya. Neyse oradakiler ölecek, yapacak bir şey yok. Önemli değil fazla.
Oy abi Poseidon çok başımızı ağrıtacak ya.
Keseriz kanka ya. Bizim herif birazcık oynasa iş yapacağız.
Tilbúin.
Ég vil.
Cidden Loki olmadan oyun aldık gibi bir şey biz.
Bak yenildiler kanka. Bas bas abi. Bas orduyu topla. Kafalarını toplan şuraya. Şurada ordu var. Dikkat şuraya. Toplan bak.
Çektim.
Bak onlar bronzla dikkat et.
Kanka bütün çıkan adamlar şu an oraya çıkıyor.
Ben de oraya yolluyorum. Orduları yolla kanka.
Pardon. Benim arkada bir tane Valkür kalmış ya.
Timbursveit.
Tilbúinn. Satt.
Benim ordu geldi yine benim ordu.
Oyunu alır mıyız? Ben çünkü bayağı geç kaldım.
Alırız. Alırız alırız.
Dediğim gibi ette çok sıkıntı yaşadım ben ya. Loki hala yok abi ortada.
Aldık.
Adam arka üstünü bile alamadı hala.
Aldık bile ya, ben sana söyleyeyim yani. Bizim herif birazcık ordu yollasa bak şuraya. Kazanacağız direkt de. İşte beyni yok adam.
Ya neye ihtiyacı varsa atak ya. Et dışında her şeyi atabilirim. Aa, abi ben full piyade çıkarttırıyorum burada. Adam hep şey basmış çünkü. Et bir türlü birikmiyor ya. Sürekli şey çıktığı için abi. Odun bayağı var da.
Kanka ilerle ilerle ilerle. Ordu ilerle.
Kim yaktı orayı? Sen mi?
Her zaman aynen.
Süpersin. Elimizde hero olsaydı ya şu şeyleri keserdik. Kanka süper süpersin.
İyi bari zaman. <laughs>
Adamsın. Hangisi o?
Mavi kaldı kanka.
Aa şey.
Mavi kaldı.
Aynen. Kötü oynayan kalmış tamam.
Tamam, benim et de birikti. Ha, şimdi de altın yok ya.
Allahu Ekber. Yürüyün aslanlar. Şampiyon <laughs> saklarımla geliyorum kanka.
Hadi bakalım. <laughs> Poseidon'un binalara dalma.
Mavi, mavi nere direkt?
Poseidon'un
Maviye gel abi. Allah kanka biz iki kişi oynadık bu oyunu. Ben sana bir şey söyleyeyim
başlığa yazarım.
mi? Şeyini kıralım yani.
Ben daha hiç kale falan inşa edemedim, biliyor musun?
Ben de edemedim ki kanka, ben bir sana yardım ettim, adamı gittik kestik falan derken.
Benim oyunu maymunlar taşıdı ama ya. Ciddi ciddi benim oyunu maymunlar.
Lan Lilith'ten aldığın 3 maymunla mı oyun kazandın ya?
<laughs> Vallahi
Kanka o üç maymun öyle deme kankacığım.
oyunun başında cidden kullanmayı bilirsen müthiş taşıyor seni var ya.
Geldim ben. Kralın flash taktiğine bir şey yapamazsın.
Öyle öyle.
Onun için de bir video çekeceğim.
Bu adam niye hala şey vermiyor? Neye güveniyor bu arkadaş?
Adam kendine güveniyor oğlum. Niye aşağılıyorsun ki?
Yok hayır, 3v1 de biz doğru doğru 2v1 atıyoruz. Bizim adam yok çünkü.
Ha, mükemmel.
Çok şükür.